Ali Başkan Eyüpspor maçı mıydı? Öncesi bir açıklama yaptığında transferlerin ve sezona rahat hazırlanabilmek için Eylül'de yapıyoruz demedi mi?
Evet.
Şimdi öyle diyorsan bizim Temmuz'da yüzde yetmiş beş hazır olmamız lazım.
Şimdi empati kuralım. Takımlar arasında bir empati kuralım. Ee, biz bir tane futbolcu için yaklaşık iki aydan beri uğraşalım. Saçma sapan yetmiş yetmiş beş milyon eurolar dönsün ve bu süreçte, bu yolda en önemli önceliklerimizden biri olan kaleci transferini yapmamış olalım. Herhangi başka bir transfer yapamamış olalım. Bir transfer açıklamamış olalım. Temmuz'un on beşi gelmiş ve bir futbolcuya hala gidip gelme, reddedilme falan durumu olduğunu düşünün. Fenerbahçe'nin böyle bir şey yaptığını düşünün. Fenerbahçe sosyal medyası, Fenerbahçe muhabirleri, Fenerbahçe gazetecileri, e, o takımın taraftarlarının ve o takımın medyasının yaptıklarıyla kıyasladığınız zaman nasıl bir fark olabilir? Yani konuştuk.
Konu ne de bitiyor ama son üç yılın şampiyonu onlar.
Şampiyonlukta.
Bu sene üçüncü de bitirse çok fazla komaz onlara.
Ya bizim cami hem kaos çok fazla, problem çok fazla.
Şimdi ama bak buradaki sıkıntı orada.